Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sünger gibi kekiyle yumuşacık, ağızda eriyen, tam ölçülü ağlayan pasta tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. 1 su bardağı toz şekeri ve 4 tane oda sıcaklığındaki yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Mikserle yaklaşık 5 dakika yumurtaların rengi açılıp şeker biraz eriyinceye kadar iyice karıştırıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü her evde olan ve tüm tariflerimde kullandığım su bardağı ölçüsünde 200 ml. Aynı zamanda kullandığım çay bardağı da klasik çay bardağı ölçüsünde 100 ml. Yumurta ve şekeri iyice karıştırdım. Şimdi yarım çay bardağı sütü, 3 yemek kaşığı dolusu kakaoyu ekliyorum. 1,5 su bardağı unu, 1 paket kabartma tozunu ve 1 paket vanilyayı ekleyerek karıştırıyorum. Kullandığım tüm malzemeleri miktarları ile birlikte açıklama bölümüne yazdım. Oradan kontrol edip bakabilirsiniz. Kek hamuru hazır. Pişirme aşamasına geçiyorum. Dikdörtgen büyük borcam kullanacağım. Tepsiyi tereyağı ile yağlamıştım. Sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Hazırladığım kek hamurunu tepsiye boşaltıyorum. Daha önce yuvarlak borcam için veya kare borcamda yapabileceğiniz ağlayan pasta tarifi vermiştim. Bu ölçüler ondan biraz daha fazla, yani büyük tepsi için uygun. Daha büyük bir tepside de pişirebilirsiniz tabii ki. O zaman kekiniz biraz daha ince olur. Evet, şimdi 180 derece fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık 20-25 dakika kadar pişiriyorum. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Kek pişerken çikolatalı sosu hazırlıyorum. Bunun da soğuması gerekiyor. Bir paket hazır toz karışımı tencereye alıyorum ve paket üzerinde yazan miktardan yarım su bardağı fazla, yani 2,5 su bardağı sütü ekliyorum.
Karıştırarak ocağa alıyorum ve yine karıştırmayı bırakmadan koyulaşıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Sosu pişirdikten sonra arada karıştıracağım, üzerinin kabuk tutmaması için ve oda sıcaklığına gelinceye kadar bekleteceğim. Şimdi krem şantiyi de hazırlayarak buzdolabına kaldıracağım. 1,5 su bardağı soğuk sütü ve 2 paket toz krem şantiyi mikserle kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Daha önce ev yapımı çikolatalı sos tarifi paylaşmıştım. Diğer ağlayan pasta tarifim de mevcut. Dilerseniz de ondan yapabilirsiniz. Ve krem şanti kullanmak istemiyorsanız da ev yapımı kendinizin hazırlayabileceği bir krema da kullanabilirsiniz. Hazır olan krem şantiyi buzdolabına kaldırıyorum ve kek üzerindeki işlemler bitip kek soğuyuncaya kadar buzdolabında bekleteceğim. Keki fırından çıkarttım. Hiç beklemiyorum. Sıcak haldeyken üzerine 2 su bardağı sütü kaşıkla gezdirerek döküyorum. Videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde de denk gelmiş olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bunu yazmak istemiyorsanız herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime de yazabilirsiniz. Merak edenler ve bilmeyenler için ben Manisa'da yaşıyorum. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, 2 su bardağı soğuk sütü kekin üzerine döktüm. Şimdi oda sıcaklığına gelip biraz soğuması için bekliyorum. Keki hızlıca soğutmak için buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Şimdi soğuyan kekin üzerine krem şantiyi alıyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum. Çikolatalı sos da soğumuştu. Onu da üzerine döküyorum. Pastam hazır sayılır. Sadece buzdolabında beklemesi gerekiyor şimdi. Buzdolabına kaldırıyorum ve yaklaşık 3 saat kadar bekleteceğim. Yani en az 3 saat. Bir gece bekletirseniz daha güzel olur. Ağlayan pastayı buzdolabından çıkarttım. Şimdi dilimlere ayırıyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Bıçakla her geçtiğim kısımdan sonra bıçağı havlu kağıt ile siliyorum.
Ve gördüğünüz gibi ağlayan pasta muhteşem oldu. Yaş pasta lezzetinde yumuşacık, ağızda eriyen harika bir dokusu var. Daha önce denemediyseniz, nasıl yapılır tarifini arıyorsanız mutlaka deneyin ve denerseniz, yaparsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde benimle paylaşın lütfen. Sizi hiç uğraştırmayacak, misafirlerinize, doğum günlerine, özel günlerinize yapabileceğiniz hem çok kolay hem de çok lezzetli bir pasta tarifi. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu pasta tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.